Dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle.
Le Monde'un yaptığı araştırma Almanların 4'te 3'ünün, Fransızların ise 3'te 2'sinin Müslümanların topluma yeterli derecede uyum sağlamadığını düşündüklerini ortaya çıkardı. Almanya, Fransa, Danimarka ve Hollanda'da yapılan 5000 röportaja dayanılarak ortaya çıkan araştırmada en ilginç olansa Almanya ve Fransa'nın farklı göç politikaları uygulamalarına rağmen İslam'ı ortak tehdit olarak görmeleri.
Geçen bütün peygamberlerin.
Araştırma İslam korkusunun özellikle son 10 yılda artış kaydettiğini gösteriyor. En önyargılı ülkelerin başında Almanya geliyor. Araştırmada Almanların sadece %34'ü Müslümanlarla irtibat halindeyken Fransa'da bu oran %66. Almanlar en önyargılı ülke olarak öne çıkarken bunun nedeninin entegrasyondaki başarısızlık olduğu savunuluyor. Fransızlarsa suçu kültürel farklılıklara yükleyerek burka yasağı hakkındaki olumsuz tavrını sürdürüyor.